Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda <clears throat> Bugünkü videomda gördüğünüz gibi e, Elif Nur'un oyuncaklarını buraya kat bir dakika. Heh. Elif Nur'un oyuncaklarını buraya katacağım ve kendi oyuncaklarımı buraya katacağım. En çok Elif Nur'un ama neyse. Bazılarını belki almam kendilerimden. Şöyle böyle bir şey var. Bunu almayacağım. Yani çok beğenmiyorum ama Elif Nur'un olsun. Bu da Elif Nur'un. İçinde herhalde bir şey var. Aynen, çubuk var. Her neyse boş ver. İçinde kalsın. Bu iğne de onun. Ha, buraya girmiş. Bu bebek benim, çok tatlı. Çok seviyorum. Bunları hiç ellemeyeceğim. Şöyle şimdilik şunu katacağım ben. Bunları. Çünkü yeni, e, annemin yani. Aslında bu Elif Nur'un ama ben kullanıyorum. Onun olduğu için katıyorum. Bu cetvel olduğu için benim oraya kattım. Şöyle şu e, boncuklar benim olduğu için şöyle katıyorum. Her yerde boncuk var ha. Baksanıza. Şuralarda bile ne var. Ama onları etmiyorum. Oraya gitmeseydin görünmüyor ama. Aa, şurada. Her neyse. Şunu yapalım. Bunları da şöyle tutayım. Aa, burada da var. Bu da Elif Nur'un e, oyuncağının telefonuydu. Bu Elif Nur'un arabası zaten. Şöyle koyuyorum. Bu da benim. Ben kullanmıyorum ama Elif yine de alacağım. Şunları da şöyle katalım. Bu da benim. Şöyle.
Bu da benim. Bu da benim. Bu cetvel. Ben alırım sonra. Bu Elif Nur'un Doktor City. Bu da benim, çok tatlı. Bu benim kalemliğim. Burada ne iş varsa. Aslında o cetvellerin de ne iş var. Bu benim ama kullanıyorum ben yine de. Şöyle bu saçlarmış, bunlarmış falan. Özür dilerim arkadaşlar. Bu da Elif Nur'un. Bu da. Bu da. Çok iğrenç bir bebek, baksanıza. Şunu da katayım. Bu da benim. İçinde boncuk var. Hı, katıldı. Bunun içinde genellikle bir şeyler oluyor. Yok ama. Bunun benim olmasını isterdim Doktor City'nin ama işte benim değil. Şöyle katayım. Bu da Elif Nur'un. Kali in burada ne var? Orada kalsın değil mi? Sonra bu da Elif Nur'un benim. Ama Elif Nur'a katacağım. Onu sayılır çünkü. Bu tabağı şuraya. Şunlar da şu harcam ve şöyle. Şöyle. Evet, bu süpürge de Elif Nur'un. Şöyle bu gözlük de. Balık da. Şunları da alıyorum tabii ki de. Aslında şu da benim. Bir tane daha milyon vardı ama o da kayboldu. Bu da Elif Nur'un. Bu da benim. Bu da Elif Nur'un süpürgesinin şeyi. Şunu da şuraya katıyorum. Bu Elif Nur'undur ama neyin?
Tokalar burada ne geziyor? Yemek eşyaları da. Anlamıyorum. Şöyle çubukları şöyle onun yanına katayım. Kalem de öyle düştü. Onu da oraya. Şunları bana katıyorum çünkü gerekiyor kartlar. Bunu ama süs diye katacağım, inşallah kırılmaz yine. Orada. Bunlar da Elif Nur'un. Bu suya boya kabımın burada ne işi var? Oha, peçete katılmış. Ben onu da alırım. Bu bebeği de şöyle. Şu kağıtları da alayım. Şunu buraya. Şunu buraya. Şu pili buraya. Şöyle şunları da alayım. Şöyle şunları da. Bunlardan daha bir sürü var da Allah bilir nereye gitmişler. Nerededir onlar? Bu da Elif Nur'un ama benim olmasını isterdim. Bu da onun. Bu da benim. Buraya. Herhalde içinde bir şey var. Bakayım gelim. Açayım yani. Arkadaşlar bunlar çıktı. Ve gördüğünüz gibi başka yok. Bunu da bırakacağım. Şunlar da benim. Bir tane daha o kredi kartında vardı ama nerede? Bunlar da benim değil. Bu da benim değil. Popit'im. Çok seviyorum bu popiti. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel.
Şimdi en çok sevdiğim yere geldik. Ben genellikle böyle yapıyorum da. Bu daha da çok kolay. Sesi de güzel. Bu da böyleydi. Bunu ama saklayacağım tabii. Böyle katacağım. Elif Nur da istiyor. Ee, buna, bunun içinden de bakacağız. Şu arabayı şöyle. Bunu böyle katacağım. Şunları da alacağız. Şunu şöyle katacağız. Ar-
Rabia. Rabia.
Oyuncakları düzenliyorum.
Sesin gelmiyor.
Ya oyuncakları düzenliyorum.
Tamam, bu da yardım etsin sana. Oyun oynayın, sana baksın.
Yok. Hem az kaldı, bitti. Yeter ha.
Bağırma çocuğa.
İstemiyorum gelmesini, git.
Tam da onun oyuncakları, onun odası da. Niye öyle yapıyorsun?
Allah Allah.
Orada otursun, sana baksın.
Hayır, ses yapıyor.
Yapsın.
Allah Allah, kafamı karıştırıyor.
Tam da sanki bana ne? Sayı hesap kitap yapıyor da kafan karışıyor. Al işte oyuncak düzenliyor.
Evet arkadaşlar. Ses falan geldiyse çok özür dilerim. Telefon da bozuk yani. Ama neyse. Arkadaşlar bildiğin şuraya kadar şuraya kadar falan geliyordu bu şeyler. Şunu da şöyle katacağım. Şunu da alacağım. Alamıyorum. Alamıyorum. Nasıl alacağım? Şöyle alayım. Değil mi? Hı, aldım. Gitti. Ve bunların ne yapacağım diye düşünüyorum da. Bunları en son katarım, şöyle katayım da. Git, git. Arkadaşlar şöyle çantayı alayım. Bunun içine bakalım hadi. Arkadaşlar kapanmadığı için yani kapanmadığı için böyle kalacak.
Yok, olmuyor. Ben hepsini çıkarıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içinden şöyle bunlar çıktı. Bunu göstermeyeceğim zaten. Bu da benim. Ah. Bu Elif Nur'un ama şş, çaktırmayın. Ses ses alıyorum. Bunu da buraya kaçıyorum. Ama bunun şey olmasını çok istiyordum. Neyse, bu da Elif Nur'un. Gitti. İyi gittin. Bu da işte kredi kartı. Bunu katalım. Bu da benim. Bunu da oraya kattım. Orada. Arkadaşlar bitti. Bu kadardı. Şu çantayı da kapatayım. Evet. Bay bay.